Şimdi ipimiz Himalaya'nın rafya ipi, Fibra Natural Rafya. Bu ipten kullandım. 2-2,5 tane falan gitti diyebilirim. Metrajını da şöyle ekran görüntüsü alabilirsiniz. 90 metre olarak gözüküyor. Çantamızda 2-2,5. Yani ele göre değişir ama bu rafya ipi olduğu için ben sündürmemek adına 3 boyutlu bir çanta olduğu için elimi olabildiğince gevşek tuttum. Çok sıkı örüyorsanız ben 4,5 milim tığ kullandım. Ama çok sıkı, benden daha da sıkı örüyorsanız ve ip hani sönüyorsa, şu görüntü olmuyorsa bakın bu görüntü kendiliğinden olacak. Sizin böyle hani ip çekiştirip şey yapmanız, bu 3 boyutlu şu kabarık görüntü bu rafyada çıkıyor. Rafyayı sündürmeden örmek önemli. Şimdi başlıyoruz. İlk sıramızda şu şekilde sihirli halka yapıp ipimizi bağlıyoruz. Sihirli halkamızın içine 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane sık iğne yapıyoruz. Kağıt ip, bu rafya ipler hemen kopabilir, hassastır. Şuradan tutarak usulca çekip kapatabildiğimiz kadar sihirli halkamızı kapatıyoruz. 9 tane oldu. 9, hatta 10 yapalım bunun içine. 10 tane olsun. 10 tane sihirli halkamızı yaptık. İlk ilmeğimize şuraya geçiyoruz. CC ile ilmek kaydırmayla bağlıyoruz. Bunu her sıranın sonunda bu CC ile iplik kaydırmayı yapacağız. İlmek kaydırmayı. 1, 2 zincir, 3 zincir çekiyoruz. Her bir sık iğneye ikili trabzan yapacağız. Bu birincisi de dahi. Bakın elimden geldiğince gevşek tutmaya çalışıyorum. İp sönmez, sünmez. 2, 3, 4. Her sık iğneye çift ikili trabzan.
Elimize çok dolamayalım, ip sünmesin. Her sık iğneye iki çift batacağız. Bunu unutmayalım. Hışırtıyı duyuyorsunuz değil mi? Bir ipin iyi olduğunu, rafya ipin bu hışır hışır ses çıkarması gerektiğini bilirsiniz. Hışır hışır örmesi de çok zevkli, kolay. Hemen sonra problem yaşamamak için geriye dönüp bakıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Evet. Sıra başlangıcımıza geldik. Bu zincirimize batıyoruz. Burası bizim sıra ilmek kaydırmamızı yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Evet. Yaptık. Şimdi 3 zincirimizi çektik. Ben size yine etkinlik yaparsam etkinliğe geleceklere şema da vereceğim. Şimdi bu sırada şu şekilde ilerliyoruz. 3 zincirimizi CC yani ilmek kaydırma yaptıktan sonra üzerine aldık. 3 zincirimizi çektik, üzerine aldık. Şimdi bakın. Buradaki trabzanın beline dolayacağız. Yani bakın şuradan iyicene yakınlaştırarak göstereyim. Tığımızı, ipimizi çektik, çıkardık, ikili trabzan yaptık. Önden aldık. İkinci ilmeğimizde ise arkadan. Arkadan da nereden al? Bakın önden alınan ilmek belli. Şu. Görüyorsunuz. Onun yanındaki ilmeğin beline dolayarak bu sefer arkadan. Şimdi arkadan aldığımız ilmekten bir tane daha yapacağız. Yani bu arttırma olacak. Çift alacağız. Şu şekilde. 2. Şimdi sıradaki ilmeğimize yine önden beline doluyoruz şu şekilde.
1. Önden tek, arkadan aldığımız ilmekleri şu şekilde çift yapacağız. Örgümüzü şu bir tane daha yapayım. Buraya çift yapıyoruz. Tekrar göstereyim. Belki yapamayanlar olabilir. İpimizi üstüne aldık. Bakın şu. Her zaman şu tepeye batarız ya. Şu tepeye. Oraya batmıyoruz. Şu örgünün arasından bunu bu şekilde alıyoruz. İsterseniz nasıl yapacağım? Bakın ekran görüntüsü alın. Şu 1, 2 de çıktık. Önden aldığımız bu şekilde. Şimdi geriden alıyoruz. 1, 2. Arkadan aldıklarımıza bu sırada çift yapıyoruz. Diğerlerinden biraz daha değiştirdim örneği ben. Daha böyle puf puf durması için. 1, önden aldıklarımıza 1, arkadan aldıklarımıza 1, 2. Tekrar gösteriyorum. Önden alıyorum bakın. 1, önden aldım. Arkadan aldığıma da bakın şu şekilde batıyorum. Önden alınmış olan belli şurada. Şu arkadan şu şekilde. Önden yaptığımı arkadan örgünün tersinden arkasından yapıyorum sadece. 1, aynı yere battım. Çift yaptım. Önden, arkadan. Elimden geldiğince yavaş örüp tek tek göstermeye çalışıyorum. Aynı yerden, önden, şu şekilde. Evet, sıra başına geldiğimizde yine bakın şurada zincir çekip yukarıya çıktığımız zincirin tepesine batıp CC ilmek kaydırma yapıyoruz. 1, 2, 3 zincirimizi yine çekiyoruz.
Bu sefer bu sırada önden aldığımız ilmeklerimiz hala tekti. Bu sefer arttırmaları önden aldığımız ilmeklerde yapacağız. Önden alıyoruz. İki defa da çıkıyoruz. Trabzan. İkili trabzan yapıyoruz. İkinciyi de yapıyoruz. İki oldu. Şimdi arkada alacağımız ilmeğe geçiyoruz. Şu şekilde ve ikili trabzan yapıyoruz. Bu sefer 1, 2 arttırmıyoruz arkadan aldıklarımızda. Tekrar üzerine aldık. Önden aldığımız tek ilmek. Nasıl aldığımı yine yakınlaştırarak göstereyim. Bir tane trabzan yaptık. Tekrar aynı yere. Beline, trabzanın beline doluyoruz veya vücuduna doluyoruz. 1, 2. Bu sırayı da bitene kadar bu şekilde tamamlayacağız. Önden aldıklarımıza çift, arkadan alınanlara tek yapacağız. 1, şöyle göstereyim yine. Bir, iki defa batıyorum. Bu sırada önden alınanlara iki defa batıyorum. Evet. Yine sıra başındaki zincirin, çektiğimiz 3 zincirin tepesine CC ile bağlıyoruz. En büyük ayrıntı ipi eline çok dolamamak, pamuklu ip gibi sıkı tutmamak, gevşek tutmak ve numara büyük tığla örmek, rafyayı sündürmemek için. Yani şu görüntüyü yakalamak için. Yine 3 zincir çekiyoruz bu sıramızda da. Şimdi önden aldığımız ilmekleri arttırma yapmıştık. Şimdi önden alınanları sabit öreceğiz. 1, 2. 2 tane tek tek.
Bu sefer birinciyi arkadan alınan ilmeği bir tane tek örüyoruz. İkinci ilmeğe geldiğimizde ikinci de çift yapacağız. Birincisini aldık. Bir tek ördük. İkincisine çift batacağız. Şu şekilde. Yine önde örülen çift yapmıştık. Bakın. Evet. Bir tek önden bir tek. Arkadan aldığımız ilk ilmeği tek örüyoruz. 1 2. İkincisini çift yapacağız. Tekrar öne geldik. Öndeki ilk ilmeği de tek, 1 2 tek tek ördük. Arkadan aldığımız ilmeklerde ilkini tek, ikincisine çift batıyoruz. Aslında çantamızı istediğimiz boyuta getirene kadar tüm mantık bu her sırada. Bir tek, bir tek. Şimdi arkadan ördüğümüz, aldığımız ilmeğe geçiyoruz. Birincisi tek, ikincisi çift. 1 2. Baktım ben hiç kimse de şimdiye kadar rafyayla denenmişini görmedim bu modelin. Onun için sizlerle de örülüşünü paylaşmak istedim. Bir tek, bir tek. Bir tek.
Bir tek, ikinci ilmek çift. Mantığı kavradıktan sonra zaten bunu istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Bir. Sonra siz de benim gibi <laughs> dalıp unutmayın. İlk tek, ikincisine çift bakacağız bu sırada. Arkadan şaşırılmaya çok müsait bir örnek. Daldığın zaman bir tek, bir çift. Öndekileri bu sırada tek örüyoruz. Yani bir tek, iki tek. Bir. İkinci ilmeğe çift batıp trabzan yapıyoruz. İkili trabzan. Bir. İkinci de tek. Bir. İkinci çift arkadan alınan. Bir tek, iki tek, bir tek, bir çift, bir, aynı ilmeğe bakın şöyle çift.
Bir tek, iki tek, bir tek, bir çift. Aynı yere. Yine zincirin üstüne geldik. Tepesine batıp ilmek kaydırma yapıp bu sırayı da bitiriyoruz. Yine 3 zincir çekiyoruz. Önde 2 tek örmüştük. Şimdi bu sıramızda birinci tek, ikinci çift. Bir battım. Arkadan alınanlarda ise bu sırada 3 ilmeğimiz olmuştu. Üçünü de tek tek örüyoruz. 2 tek, 3 tek. Yine önden alınanlara geldik. Birinci tek, ikinci çift. Şimdi bir şu şekilde. İkinciyi de aynı yere bakın şu şekil. Bir görüntü oluşuyor. Birincisi tek, ikincisi çift. Evet. Yine sıra başına geldik. Yine bu çekmiş olduğumuz 3 zincirin en tepesine batarak CC'mizi yaptık. 1 2 3 zincirimizi çektik. Önden alınan ilmeklerimiz. 1 2 3 tane tek örüyoruz. Zaten şu şekilde kavradık. Yani şu kısma kadar ördükten sonra şu şekilde gidiyor. Önden alınan ilmeklerde arttırma bir sırada yapıyorsan arkaları sabit örüyorsun. Arkada arttırma yaptığın zaman önleri sabit örüyorsun. Bu şekilde gidiyor. Yani aynı sırada hem onda hem onda arttırma yapmıyorsun. Bu şekilde düşüyor. Şimdi 3 tane tek ördüm.
Arkadaki ilmeklere geldim. Yalnız arkadaki ilmeklerde arttırmayı hep ikinci ilmekte yapıyoruz. 1, ikinci ilmeğe çift batıyoruz. Bu şekilde düşmesi için. Şimdi ilk aldık şu şekil. Yine aynı yerden trabzanımızı yapıyoruz. Şu şekilde. Ve üçüncü ilmeği yine tek örüyoruz. Bu şekilde istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Öndeki ilmekleri yine 1, 2, 3 tek ördüm. Yine arkadakine geldim bu sırada. Arkadaki ilmeklerde arttırma yapıldığı zaman hep ikincide yapılacak arttırmalar. İkinci ilmeğe çift battım. İpinizi ne kadar serbest bırakırsanız o kadar güzel olur bu örnek. Yani bu örnekte sık ördüğün zaman aynı görüntüyü bulamıyorsun. Rafya basılıyor, sönüyor. Öndeki ilmeğe geldik yine. Bir kere daha göstereyim. 1, ikinci tek, üçüncü tek. Birinciyi tek ördüm. İkinciye çift batacağım. Şu şekilde arkadan doluyorum, örüyorum. Üçüncüyü yine tek örüyorum. Öndeki 3 ilmeği tek örüyorum. Arttırma yapmadan. 1 tek, 2 tek, 3 tek. Yine arkadaki ilmeği geldik. Birincisi tek, ikincisi çift. Aynı yere bakın. Öndekiler yine tek.